Hoş geldiniz arkadaşlar. Bu bir kolektif açılım. Herkesin niyetine gelsin. Özellikle sevgilisi evli olanlar iyi dinleyebilir. Genelde bunun üzerine bir açılım yapacağım. Bunun niyetine kapandı. Neyse falımız o çıksın halimiz diyelim. Burada görüyorsunuz iki tane yol var. Nedir? İki seçenek arasında kalabilirsiniz. Veya sevdiğiniz insan sizi iki seçenek arasında bırakabilir. Ne sizin özgür olmanıza izin verecek, ne de onunla beraber olmanıza izin verecek. Bu adam sizi seviyor mu? Evet, seviyor. Sizden hoşlanıyor mu? Hoşlanıyor. Ama sorun burada sevmesi değil. Sorun size sahip çıkmaması. Ya da mahalle tabiriyle bir şey var. Sizi dost olarak görüyor. Yani her zaman çağırabileceği veya her zaman sizin yanınıza gidebileceği, her zaman size bir gönül eğlendirebileceği bir insan olarak gördüğünü söyleyebilirim. Ne karısından vazgeçiyor ne sizden vazgeçiyor ve sürekli de bir arayış içine giriyor. Yani başka kadınlarla da hani ilgilenmek ya da onları sahiplenmek ya da sevgili olmak düşüncesi de var. Yani açıkçası sizi yormaktan başka bir şey yapmıyor ve sizin de özgürleşmenize izin vermiyor. Hani bırakmak istediğinizde diyor ki hayır, sen benim kadınımsın, beni bırakamazsın. Hemen dramatize oluyor. İşte eşimden boşanacağım da şöyle yapacağım da böyle yapacağım da sizin kafanızı allak bullak edip ayağınıza gelen kısmeti kaçırmanıza sebebiyet veriyor ve sonra yine aynı işte söylemlere devam ediyor. Ya da işte sizi aşağılıyor ya da tehdit ediyor ya da dövüyor daha ileriye gidip. Ama sizi bırakmıyor. Dedim ya, sizi bir arabanın istetmesi gibi görüyor. Her istediğinde kullanabileceği. Burada da kurtulmak için aslında iki seçeneğiniz var. Bir özgüveniniz, bir de hani onun da vazgeçilebilir olduğunu, onun da terk edilebilir olduğunu onu hissettirmeniz gerekiyor. Yani kesin kararlı olmanız gerekiyor. Artık bu iş bittiyse bitti. Yani onun söylemlerine artık boyun eğmemeniz gerekiyor. Yoksa ki hem kendi kısmetinizi hem şansınızı ya da hayatınızı mahvediyorsun. Evinizin bereketini ya da çocuklarınız huzurunuzu kaçırmaya kadar bu durum gidiyor. Yani bir an önce normale dönmelisiniz. Yani bir an önce bu üzerinizdeki yük olan ilişkiden kurtulmak zorundasınız. Yoksa ki sorunların içinde boğuşmaya devam edeceksiniz. Hem maddi hem manevi.